Evet tatlımlar, bugün benim doğum günüm. Doğum günüm hepiniz hoş geldiniz. Evet, daha hazırlanmadım. Saat erken, 7 gibi falan geleceklermiş. Ben de Hakan bir şey yapma dedi ama ben yine poğaça yaptım. O hazır alacakmış, tuzlu tatlı kurabiye, bir de yaş pastası. Şöyle hazırladım. Size de göstereyim. Şimdiden doğum günü mesajlarınız için teşekkür ediyorum.
Şöyle bardaklarımı hazırladım. Şekerimi hazırladım. Tabaklarım, çatallarım hazır. Poğaçam da şu anda pişiyor. Onu da birazdan çıkartacağım. Şöyle göstereyim. Çıktı. Mis gibi oldu. Akşam için hazır. Bunları tabağa alayım. Poğaçam da hazır olsun. Ben de 6-6.30 gibi hazırlanırım. Sonra devam ederiz. Hoşçakalın.
Korona var ha. Ne? Ben de şurada.